Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine hesabımdayım. Sizlerle beraber e, iki gün sonra ilk kez hesabıma giriyorum. Uzun bir süredir girmiyordum. Büyücü kulemiz yükselmiş, çoklu havanımız yükselmiş, inşaatçı üstünde okçu kulemiz yükselmiş, duvar yıkıcımız seviyesi yükselmiş ve inşaatçı üstünde yine boksör devimizin seviyesi yükselmiş hesabımızda. İki tane işçimiz boşta. Bugün bu hesabı e, işçileri çalıştırmaya çalışacağız. Laboratuvarı çalıştırmaya çalışacağız. Zaten ganimetimiz full. Onun dışında kara iksir kasmaya çalışacağız. Şimdi ilk başta direkt laboratuvarla başlayabiliriz. Laboratuvardan dümdüz sırayla gidiyoruz zaten. Şuradan üç nokta iki milyona Pekka'yı direkt dümdüz yapıştırıyorum. Ondan sonra iki tane işçimiz var. Şu çalıları temizleyerek başlıyorum. Ben bunları yaparken videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. İzleyenlerin yüzde yetmişi abone değil. O yüzden bir abone olursan çok mutlu olurum. bin aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Onun dışında videoya like atarsanız da yeni kişilerin karşısına çıkıyorum. İnsanların keşfetine falan düşüyorum. O yüzden de like atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu videoda bir otuz beş like falan gelse çok mutlu olurdum. Gerçekten diyorum. Ee, ondan sonra son olarak yapacağım reklam, çok güzel, çok tatlı bir klanımız var. YouTube'daki arkadaşlarla beraber geliştirdiğimiz Korkusuz Oyuncu adında etikette bu şekilde gelmek isterseniz B D binası on iki ve üstü arkadaşlarımız, sağlam köyleri olanlar gelebilir diyorum. Onun dışında eee, bu arada yorumlarınızı okuyorum. Bir arkadaş şey demiş, eee, köy incelemede kendi klanındaki insanları incele tarzında bir fikir sunmuş. Çok mantıklı geldi bana. Yapacağım onu. Ama şöyle yapacağım. Eee sonraki köy incelemeyi yine normal yapacağım. Yorumlarınızdan alacağım. Çünkü öncekisinde yorumlar kısmına yazın demiştim. Ama eee, sonraki köy incelemede diyeceğim ki artık sonraki üç gün sonra klandaki arkadaşların köylerini inceleyeceğim diyeceğim. Öyle bir bilgilendirme yapacağım. Yani sonraki değil, bir sonraki köy incelemesinde klandaki arkadaşların köylerini inceleyeceğim. Bilginiz olsun diyorum. Şimdik, e, tüt tüt tüt. Etkinliklerimiz gelmiş. Burada on iki goblin, sekiz madenci falan diyor. on iki goblin, sekiz madenci yapabilir miyiz peki? Yaparız. Niye yapamayalım? Şöyle on iki tane goblin. Hadi onu on beş yap. sekiz tane madenci. sekiz tane madenci. sekiz çarpı altı kırk sekiz. Ee, kırk sekiz. Oraya iki eklesek on ikiden oluyor, tamam. on iki tane istiyordu değil mi Sinsi Goblin? Etkinlikler on iki olsun lütfen. Tamam. Ee, sekiz tane de madenci. Şöyle bir iki. bir iki. Tamam. Tam oturdu. Tam denk geldi. Güzel olmuş. Şöyle şunu şuraya alacağım. Bebek ejderhamı. on yedi tane bebek ejderha. Alamıyorum. Buglanmış. Neyse, sıkıntı değil. Ee, o bug'ı çözerim ben şimdi. İki tane işçimiz var boşta. Hmm.
yedi nokta iki milyonda altınımız var. Bu bir tane işçimle direkt e, kraliçe yükseltmek istiyorum. Bugün altmış dokuz bin kara iksir kasamam ama ya altmış dokuz bin kara iksir çok fazla. İnşaatçı iksiri kullanabilirim gerçi. İnşaatçı diyorum. Ee, nerede o iksir? Eğitim iksiri kullanabilirim. Öyle kasabiliriz. Hatta büyük ihtimal öyle yaparız. Şuradan şunları toplayalım. En pahalı altında yapılabilen yükseltme ne peki? Havan mı? Şu an havan gibi duruyor iki nokta beş milyona. Ee, o zaman bir tane havan yükseltelim şuradan. iki nokta beş milyona üç gün altı saate. Zaten şu an iki tane havan, bir tane bomba kulesi, bir tane de barbar kral yükseltiyor imişiz. Şuradan şunları topluyorum. İlk saldırıyla bence hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle ordumu da hazırlayayım. Tamam, ordum hazır olacak birazdan. Ordum hazır olsun. Hemen ilk saldırıyla videoya başlayalım demeden önce şurayı da çalıştıralım, bekleyin. Şöyle hemen şunları al, şunu al. Şurada da bir tane ağaç var. Şurada da bir tane ağaç var. Hatta burada da var. Bayağı temizlenmelik şey çıkmış burada. Tamam, yan tarafını almıyoruz buranın. Ee, şuradan hava fişek yükseltmesi yap bir tane. Ee, bir tane de mayın yükseltmesi yap hadi altı saat diyorum. Buradaki işçiler de bir şekilde çalışsın diyorum. Ondan sonra ilk saldırımıza hemen gelelim. Ee, saldırılarımıza başlayalım. Güzel ve tatlı bir şekilde kara iksir odaklı ganimet kasmaya çalışacağız ve bir yandan da etkinlik yapmak için yıldız almaya çalışacağız diyorum. İlk saldırımda hemen geliyorum. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan da hem Twitch adresime hem Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Oralara da gelirseniz çok mutlu olurum. Hadi videoya devam edelim. Evet, ilk saldırıyla karşınızdayım. Şöyle güzel bir köy buldum. beş bin kara iksir gayet iyi bir miktar ve köyde B D binası on bir değil kesinlikle. O yani on bir seviyesinde değil. Güzel bir şekilde arkadaşımızın ganimetlerini almaya çalışacağız. Şöyle şuraya üç tane yıldırım atarak başlıyorum direkt. Kraliçe hepsi tutmadı ama sıkıntı değil. Ee, şuraya da üç tane attım. Buraya şöyle bir, iki, üç. Tamamdır. Şuraya da bir, iki, üç. Bütün hava savunmalarını öncelikle indirdik. Ee, burada kartal topu biraz bize sıkıntı çıkartabilir gibi duruyor. O yüzden şöyle bir temizlik yapıp kraliçeyi içeri sokmaya çalışacağım. O kartal topuna karşılık. Şöyle şuradan kraliçeyi bırakalım. Şuradan madencileri atacağım bir de. O kraliçeyi indirmemiz lazım. Çünkü kaya balonuma vuruyor. O konuda hiç hoşnut değilim. Güzel, kraliçeyi madenciler tekledi. Bir de güdümlü çıktı, o kaya balonu biraz erken vefat edecek ama ben madencilerim o kartal topunu alır diye düşünüyorum kraliçemle. Aynen öyle olacak. Güzel bir şekilde orada, e, onlar işlerini halledecek. Şuradan sinsi goblinlerimi atıyorum. Görev amaçlı kullandığımız. Bu arada, e, kaya balonundan sinsi goblinler çıkmış. Güzel. E, bu köyden direkt üç yıldız almaya çalışacağım. Bilmem alabilir miyim ama elimden geleni yapacağım diyebilirim almak için. Şöyle şuraya bir tane beto ejderha. Tamam. O yerde olan okçu kulesini de alır diye düşünüyorum bebek ejderham. Çok güzel bir şekilde almayı başarıyor.
Kapı çalıyor bu arada, sesi geliyor mu bilmiyorum ama şöyle bir tane daha bebek ejderha. Şu merkeze de girmemiz lazım. sekiz tane bebek ejderham kaldı. Alabilirim diye düşünüyorum ya. Şuraya da bir tane bebek ejderha. Şuraya da bir tane bebek ejderha. Bir buçuk dakika süremiz var. Süreden yana da bir sıkıntımız yok. En kötü şuradan alabildiğim kara iksiri almaya çalışacağım. Çünkü iki x'e iki Tesla var şu an bize sıkıntı çıkartabilecek. Onları düşürebilir miyiz? Tam olarak emin değilim. En azından iki yıldız alsak da çok güzel olurdu. Şu kara iksir deposuna yollayacağım. Vallahi bir şekilde oradan alabildiğimizi almamız lazım. O hava patlatıcı yalnız kara iksir deposundaki yavru ejderhaya çok sıkıntı çıkartıyormuş. Bir de koruyucu halteri. on altı seviye koruyucu halteri de bu köye göre yüksekmiş. Ama yine de kara iksir deposunu almayı başardık. E, hatta belki belediye binasını da almayı başarabiliriz. Ama zor gibi duruyor. Şu bebek ejderham düşecek mi? E, düşecek sanırım. Bu bebek ejderha peki alır mı diyeceğim. Yok, alamaz. Belediye binasının ucu ucuna alamayacağız. Tek bir tane daha bebek ejderham olsaydı belediye binasını da alırmışız. Ama sağlık olsun, saldırıyı sonlandırıyorum. Önemli olan biraz bizim için kara iksiri de dört bin kara iksiri de almayı başardık. bin kara iksir kaldı. bin kara iksiri de çok sorun değil diye düşünüyorum. Hemen ordumu eğitip sonraki saldırıya tekrar devam ediyorum. Hadi bakalım. Çok güzel bir kara iksiri var. O yüzden bu köye saldırmak istiyorum. Bu arada ben e, bu hesapta kesinlikle bence kupa düşmem lazım. Çünkü belediye binası on birler fazlasıyla geliyor. Ganimet diye çıkmıyor. O yüzden bu hesapta büyük ihtimal e, şu madenci ve goblin olayını yaptıktan sonra kupa düşmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Onun dışında kara iksir sondaları önemli bu arkadaşımızın. Diyecektim, kara iksir sondalarını aldık. üç bin kara iksir şu kara iksir deposunda şu an bizi bekliyor. E, şimdi bir, iki, üç. Tamam. Orayı almayı başardık. bir, iki, üç. Tamam, orayı da almayı başardık. Ee, bir, iki, üç, dört. Amacım ee, o kara iksir deposuna erişmek olacak. Fark etmişsinizdir zaten siz de. Yıldırımları ona göre attım. Ee, şuradan sinsi goblinlerimi atayım. Ee, daha doğrusu direkt goblinlerdi. Gerçi onlar da sinsi goblin dedim. Neyse, artık benim için normal goblinler de sinsi goblin <laughs> olmuş durumda. Şuradan kraliçemin özelliğini basıyorum kara iksir deposunu almamız için. Hatta bir de belediye binasını alırsak oradan yıldız bonusu adına çok güzel olurdu bizim için. Şöyle direkt ah bebek ejderhaların belediye binasını yollayayım dedim de alakasız bir yere gittiler. Ama yine de zaten içinden süper barbarlar çıkmış, hiç fark etmedim. Ee, süper barbarları atan arkadaşa Klandan teşekkür ediyorum. Şöyle saldırımızı hemen güzel bir şekilde sonlandırıyorum. Buradan e, altın ve iksir olarak iyi bir ganimet almamış olsak da yedi bin kare iksir alıyoruz. Gayet muazzam bir rakam diyebilirim. Hemen sonraki saldırıyla devam ediyorum. Bu bölüm biraz böyle hızlı hızlı saldırılar yaptığımız, ganimet kastığımız tatlı ve güzel bir bölüm olsun diye umut ediyorum. Hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, bir sonraki köyde karşınızdayım. Yine çok güzel ganimet olan bir köy. Özellikle kara iksiri sekiz bin kara iksiri var arkadaşımızın. Mümkün olduğunca ganimetini almaya çalışacağım bebek ejderhalarımla beraber. Hemen saldırıya hızlı ve güzel bir şekilde şöyle sondalarını yağmalayarak başlıyorum. Ee, yıldırımlarımı bir, iki, üç. Ondan sonracığıma bir, iki, üç. Ondan sonra buraları alamayız gerçi yıldırımlarla. O yüzden kalabilir şimdilik biraz. Şuradan kraliçe yollayacağım. Şuradan madencilerimi yollayacağım. Şuradan sinsi goblinlerimi yollayacağım bir yandan. Sinsi goblinlerim tek yedi ama sorun değil. Ee, şuradan bebek ejderhalarımla biraz daha ganimet dızlamaya devam edeceğim. Şuradan çok güzel, orada altın madeni de almayı başardık. Ee, kara iksirin tamamını almışız. Ee, ganimetin geri kalan kısmı da çok umurumda değil açıkçası. Benim için gayet başarılı bir saldırı. Sadece yüzde elli alıp tek yıldız almaya ihtiyacımız var şu an. Onu da gayet güzel bir şekilde almayı başarıyoruz diyebilirim. Oradan iksir deposuna vurabildiğimiz kadar vuralım. Şuradan e, iksir toplayıcısına bir tane bebek ejderha attım. Vurabildiği kadar hasar vurması için ki iksir sondasını da orada düşürmeyi başarıyor. Direkt saldırıyı sonlandır diyebiliriz bence. Çok güzel bir ganimet kazanıyoruz. dört yüz bin altın, altı yüz bin iksir ve yedi bin beş yüz kara iksir. Çok iyi sayılar diyebiliriz. Geçen sefer buraya rakamlar demiştim. Özellikle bu sefer sayılar demeye çalıştım. Allah. Ee, biraz Sinsi Goblin fazla oldu oraya. on iki tane Sinsi Goblin dedim normalde. Sinsi Goblin diyorum bu arada, normal Goblin'e kusura bakmayın. Normalde o Sinsi Goblin değil ama Sinsi Goblin demeye o kadar alışmışım ki normal Goblin'e Sinsi Goblin diyorum. Neyse, sorun değil diye düşünüyorum ve sonraki saldırıyla hemen devam ediyorum. Hadi bakalım, let's go. Evet, yine ganimeti hiç fena olmayan bir köyle karşınızdayım. Elimizden geldiğince arkadaşımızın ganimetlerini almaya çalışacağız. Hatta şuradan şöyle Tomruk Atar'la kara iksir deposuna saldırarak başlıyorum arkadaşımızın ganimetlerini dızlamaya çalışmaya. Ee, şuradan bir tane yıldırım atalım. Şuradan bir tane daha yıldırım atalım. Güzel. Ee, o okçunun target'ını resetlemeye çalıştım orada açıkçası. Başarılı, başarılı da olduk diye düşünüyorum. Ee, bu arada klandan bir arkadaşımız sağ olsun ee, şey attı bana. Neydi onun ismi? Süper Minyon attı. Görevimiz vardı, etkinliğimiz vardı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz bu arada. Klandaki arkadaşlara da teşekkür ediyorum donate'leri için, videoya katkıları için. Diyelim. Ondan sonra şuradan bebek ejderhamıza devam edelim. bir, iki, üç yıldırımımı attım oraya. Orada kraliçe, o kraliçeye de yıldırımlayalım biraz. Tamamdır, gayet güzel. Ondan sonra şurada iki tane iksir deposu var. bir, iki, üç, dört. Çok güzel. Şuradan şuna bir tane. Şuradan şuraya.
Ee, şuradan buraya bir tane. Köyde zaten hiçbir şey kalmadı neredeyse. O X'ini de indirebilirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Ki X'ini de indirmeyi başardık. Gayet tatlı bir şekilde. Şimdilik belediye binasını alabilir miyiz sizce buranın? Ee, ona bir bakacağım. Gerçi tekli cehennem kulesi var orada, biraz sıkıntı. Galiba buranın belediye binasını alamayacağız ama çok da önemli değil zaten. Bence yeterli de artarlı yaptığımız şeyler diyorum. Saldırıyı sonlandırıyorum. Burada da üç yüz bin, dört yüz bin ve üç bin altı yüz gayet tatlı ve güzel ganimetlerimizi alıyoruz. Bir de yıldız bonusumuz geliyor buradan. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde son kaç kare iksir diyelim. Son yirmi bin kare iksirimiz var. Bu videoda kasabiliriz diye umut ediyorum. Şöyle tekrardan şuraya madenci. Allah yanlış oldu. Şuraya madenci. Hemen sonraki saldırıya geliyorum. Hadi bakalım, let's go. Evet, şöyle bir köy buldum. Ee, üç bin altı yüz kare iksiri var. Hem düzeni çok kötü. O yüzden bu arkadaşımızın üç bin altı yüz kare iksirini hızlı ve kolay bir şekilde almak istiyorum diyeyim. Şöyle, e, hemen şuraya on iki tane sinsi goblinimi değil goblinimi atacağım. Pardon. <laughs> E, oradan kare iksir sonralarını güzel bir şekilde almayı başarıyorlar. Şuraya bir, iki, üç, dört tane yıldırım atacağım. Tamamdır. Şimdik. Ee, şuraya şöyle. Şuraya bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Ondan sonra buralara böyle, buralara böyle. Şöyle şuraya iki tane bebek ejderha. Elimden geldiğince şu kare iksir deposuna doğru ilerlemeye çalışıyorum. Ee, onun için de yüzde elli almam biraz önemli benim için. yüzde elliyi de alırız çok zorlanmadan diye düşünüyorum. Tamam. Zaten yüzde elli almamıza gerek kalmadı. Kraliçe belediye binasını alıyor. Kartal topunu da uyandırmadık gayet temiz bir şekilde. Buradan arkadaşımızın bütün kare iksirini almış olacağız. Şu kare iksir deposunu da aldığımızda gayet bedava bir kare iksir diyelim. üç bin beş yüz kare iksir, e, küçümsenecek bir kare iksir miktarı olduğunu düşünmüyorum. Aletten, e, etkinliklerimizi de yapmış bulunuyoruz. Buradan üç bin beş yüz kare iksirimiz ve yüz bin iksirimize gayet tatlı ve kolay bir şekilde ayrılmış bulunuyoruz. İsteğimizi istiyoruz. Bir etkinlikler kısmından ne kadar kalmış etkinliğimiz ona bakacağım. Ama oyunum dondu. Hemen, e, bakıp geliyorum. Hadi bakalım. Evet, etkinliklere baktım. Etkinlikleri bitirmişiz. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde şuradan ödüllerimizi şöyle tek tek topluyorum. Bunu aldık. Hemen bunu da topluyorum. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde artık, e, ordularımızdan şeyleri silebiliriz. Sadece bebek ejderha basabiliriz. Buradan şöyle sadece bebek ejderhalarımı ve yıldırımlarımı basıyorum. Ve sonraki saldırıyla hemen devam edelim. Ee, bir yirmi bin daha yaklaşık kare iksir kasmamız gerekiyor. Hadi bakalım, let's go. Evet, arkadaşımızın tam tamına altı bin beş yüz kare iksiri var ve ben de bu kare iksirlere açıkçası talibim diyorum. Elimden gelince o kare iksirleri almaya çalışacağım. Bu arada artık yüzde elli almamıza gerek yok. Ama, e, yanlışlıkla da yüzde elli alabiliriz. Orası da ayrı bir durum tabii ki. E, ona sorun etmeyiz yani. Şuradan şöyle şunu atalım. Şöyle şunu atalım.
Ondan sonra şuraya on iki tane goblinimi atayım. Şuraya madencilerimi atayım. Amacımız kara iksir deposuna erişmek olacak burada. Kraliçem ve tokmağımla beraber. bir iki üç. Oraya yıldırımladık. Gayet güzel. Kraliçemin özelliğini basıyorum burada. Güzel. Tokmak şu an e, kara iksir deposuna vuruyor. E, altın ve şeyden ziyade kara iksir deposu benim için daha önemli. yüzde elliyi bu arada almışız ne yazık ki. Ben fark etmedim bile. Şöyle tokmak kırılmadan direkt saldırıyı sonlandırıyorum ama galiba bir tane orada süper barbarım gitti tokmak kırıldığı için, ama buradan beş bin altı yüz kara iksir almayı başarıyoruz. Gayet güzel ve tatlı bir şekilde bebek ejderhalarımı tekrardan basıyorum. Yıldırımlarımı tekrardan basıyorum ve sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Hadi bakalım, son yaklaşık on iki bin kara iksirimiz kaldı. Evet, şöyle bir köle karşınızdayım ama direkt sadece kara iksir sondalarına saldıracağım. Hiç kara iksir deposuyla bile uğraşmayacağım arkadaşımızın açıkçası. Şöyle süper, ee, süper diyorum, bebek ejderhalarımı attım. Kara iksir sondasını alması için. Kara iksir deposunda çok bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşımızın. Şöyle görüyorsunuz, yaklaşık çeyreği dolu gibi duruyor. O yüzden çok fazla orayla ilgilenmeyeceğim açıkçası diyeyim. Şöyle kraliçemin özelliğini hemen şurada basıyorum. Güzel. Fena olmayan bir kara iksir alırız diye düşünüyorum ben. Kara iksir deposunda üç bin kara iksir mi var cidden bunun ya? Ama yapacak bir şey yok. Direkt şöyle hem kupa düşmüş olacağım hem de buradan bin sekiz yüz kara iksirimizi almış olacağız. Son on bin kara iksirimiz kaldı diyorum. Şuradan tekrardan hızlı eğitime basıyorum ve sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Hadi bakalım. Aynı taktiği bir kez daha deneyelim. Hadi şöyle. bir iki. Hop pıt. Kaç kara iksir gelecek bilmiyorum ama denedim. Herhalde bir bin kara iksir bile gelmedi. beş yüz kara iksir <laughs> geldi. Ya bu üç bin kara iksir cidden buralarda mı ya? Şöyle saldırıyı sonlandırıyorum. Buradan da altı yüz altmış altı kara iksir eksi yirmi altı kupa geldi. Tamamdır. Sonraki saldırıyla geliyorum. Bir bakalım bakalım bir köye arayalım. Evet, bu sefer kara iksir deposunu yiyeceğim bir köyle karşınızdayım. Evet, doğru duydunuz, yiyeceğim. Ee, arkadaşımızın kara iksir deposunu direkt ham yapacağız. Şimdi ee, bir iki üç bir iki üç güzel. bir iki üç hatta dört. Tamamdır. Ee, şuradan şuraya gel. Burada süper barbarlarım var. Kraliçeyi bir şekilde içeriye doğru hareket ettirmeye çalışacağız. Ve süper barbarlarımı da atıyorum. Kraliçeyle beraber içeriye doğru yol almaya başlasınlar bizim için.
Oraya değil, oraya değil süper barbarlar. Yanlış duvarı kırmayalım. Orası olur işte. Ee, kraliçeyle o kara iksir deposunu gayet güzel ve tatlı bir şekilde almayı başaracağız. Şu etraftaki e, maden ve sonraları da biraz alalım. Altın ve iksir bizim için kötü olmaz. yüzde elli olmamaya özen gösteriyorum ve erkenden ayrılıyorum. Buradan da dört bin kara iksirimizi alıyoruz. Yaklaşık bir beş bin dört bin kara iksir ihtiyacımız kaldı. Ordumu tekrardan basıyorum ve kraliçemizi yükseltmemize bayağı bir az kaldı. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım. Evet, yine muazzam kara iksir olan bir köyle karşınızdayım. Hatta sadece kara iksir değil, direkt ganimetleri muazzam. Şöyle hafif hafif ufaktan ufaktan dürtüklemeye başlayacağım köyümüzü. Ee, son kara iksir şeyi burada. Kara iksir deposu burada. Tamamdır. bir, iki, üç, dört, ee, bir, iki, üç, dört, hatta bir, iki. Tamamdır. Şimdi Tomruk Atar'la şuradan başlayalım. Şunu şuraya at, şunu şuraya at, şunu şuraya at, şunu şuraya at. Gayet güzel. E, o tomruk atar bir şekilde iksir deposuna vuruyor. İksir deposu demişim. Kara iksir deposuna vuruyor. Zaten amacımız da oydu. Çok güzel. yüzde elli almamamız daha iyi olurdu bizim adımıza ama aldık. Sıkıntı değil. Ee, içinden süper minyonlar falan çıkacak. Belki belediye binasını düşürmeyi başarırız. Zıppır minyonlarla beraber. Hatta belediye binasını düşürmeyi başar... Başar... Başaramadık. <laughs> Şöyle bir tane bebek ejderha alsam nereye gitti o? Bebek ejderhalar nereye gitti gözükmüyor. Ha çünkü şeye gidiyorlarmış. İskeletlere gidiyorlarmış. Ben de niye nereye gittikleri gözükmüyor diyordum. Ah, çok güzel. Belediye binasını düşürmeyi başardık. Direkt saldırıyı sonlandırıyorum. Ve artık son e, beş yüz kare iksirimiz diyebilirim. Şöyle şunları toplayalım. Son beş yüz kare iksirimiz kaldı. Son saldırı için köy bulup hemen geliyorum. Bir de like atmayı ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutma diyorum. Hadi bakalım, son saldırı için köy buluyorum. Evet, ordum tam bitmedi ama gerek de yoktu zaten. Son saldırı için şöyle tatlı güzel bir köy buldum. Direkt şöyle kare iksirini alacağım. Çok iyi kare iksiri var. İki sondasında olmasına rağmen. Şöyle sadece iki sonda aldım ve gelen kare iksiri miktarına bakın. iki bin yedi yüz kare iksiri sadece iki tane kare iksiri sondasından alıyorum. Ve son saldırımı burada sonlandırmış oluyorum. Gayet tatlı ve güzel bir şekilde kraliçemizi otuz dördüncü seviyeye yükseltmeye bırakmış oluyoruz bu videoda. Ee, güzel saldırılarımızla, kara iksire yönelik saldırılarımızla beraber. Ben bu hesapta biraz kupa düşeceğim. Ee, şu şey görevini de yaptıktan sonra ne görevine? Ee, zıppır minyon dediğimiz süper minyon görevini de yaptıktan sonra biraz kupa düşmeye çalışacağım. Çünkü hep belediye binası on birler geldi ararken.
O yüzden birazcık düşmeye çalışacağım. Hem de daha iyi ganimetlerin, ölü köylerin gelmesi için diyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın on sekiz sıfır sıfırda, hatta her gün on sekiz sıfır sıfırda yeni Clash of Clans videosunu kaçırmamak için lütfen abone olun ve o bildirimleri açın, çana basın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.